Çocuklar duyuyor musunuz? Çocuklar sesimi duyuyor musunuz? Şu anda sesim geliyor mu? Evet. Şu anda sesim geliyor mu? Tamam, hallettik çocuklar. Evet, bakalım. E, görüntü biraz geç gelebilir belki. E, tam kareleri şuraya yazdım çocuklar. E, o, kök on altı, kök dokuz, kök dört, kök bir, kök yirmi beş, kök otuz altı, kök kırk dokuz, kök altmış dört, kök seksen bir, kök yüz, kök yüz yirmi bir ve kök yüz kırk dörtten oluşuyor. Evet. Şimdi buna bakalım. Şimdi çocuklar, e, örneğin kök dört sayısını çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm. iki, ikiye böldüm. bir. iki taneden bir tane çıkartıyoruz. O zaman kök dördün değerini ne buluyoruz çocuklar? iki diye buluyoruz. Örneğin kök kırk dokuzu bulalım. yediye böldük yedi, yediye böldük bir. O zaman bunun tam kökü de ne oldu çocuklar? yediye eşit oldu. Başka mesela kök yüzü deneyelim. Kök yüzü deneyelim. Yine bunun asal çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye böldüm elli. ikiye böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş ve beşe böldüm bir. Yine kuralımız neydi? iki taneden bir tane çıkartıyorum. iki taneden bir tane çıkartıyorum. Bu şekilde bunu da böyle yazdım. Peki çıkan sayılar bunlar. Çıkanları çarpıyoruz. iki çarpı beşten on oldu. Demek ki bizim kök yüz değerimiz neymiş? ona eşitmiş.
Başka bakalım. Ee, şunlardan mesela altmış dördü deneyelim. Siz de kendiniz yerinize asal çarpanını ayırabilirsiniz. altmış dördün asal çarpanı otuz iki. ikiye böldük on altı. ikiye böldük sekiz. ikiye böldük dört. ikiye böldük iki. ikiye böldük bir. Yine iki taneden bu çıkar. Bu iki de çıkar. Ve bu iki de çıkar. Çıkan sayıları çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı ikiden bunun cevabı da ne olacak? sekize eşit olmuş olacak. Evet, bu tam kökler bizim ne işimize yarayacak? Yaklaşık değer bulmada e, işimize yarayacak. Şimdi onları gösterelim. Evet. Örneğin kök elli sayısını yaklaşık değerini bulacağız diyelim. Kök elli sayısı hangi tam kökler arasında onu bulalım. Kök elli sayısı kök kırk dokuz ile kök altmış dört arasındadır. Peki kırk dokuzun tam kökü neydi? yediye eşitti. altmış dördün tam kökünün sekize eşitti. Demek ki kök elli sayısının yaklaşık değeri ne olabilir? yedi ile sekiz arasında bir değer alabilir. Peki kime daha yakın? yediye daha yakın olduğu için o zaman bu yedi ile yedi buçuk arasında herhangi bir değer alabilir. Yani şu arada bir değer alabilir. Demek ki kök ellinin değeri yedi ile yedi buçuk arasında bir değer alabilir. Aynı şekilde yetmiş ikiye bakalım. yetmiş iki sayısı hangi tam kökler arasındadır? sekiz kere sekiz altmış dört. Evet, bunu alabiliriz. dokuz kere dokuz da seksen bir. Demek ki bu sayımız sekiz ile dokuz arasında olabilir. Peki kime daha yakın? yetmiş iki sayısı altmış dörde daha yakın. O zaman ne diyoruz? Şuraya da sekiz buçuk koyarsak yetmiş iki sayısı şu aralıkta olabilir. Sınav için yani bunu bilmemiz yeterli. Hangi aralığa girdiğini bilmemiz gerekiyor. Yani yaklaşık olarak sekiz nokta dört gibi bir değer alabilir gibi tahminde bulunabilirsiniz. Bu da bizi ne yapacak? Soruya cevabına götürecek. Evet, bunları yazdıysanız sileceğim. Yani siz de videoyu doldurup sonra yine yazabilirsiniz. Şimdi kök yetmiş beşe bakalım. Bunun alacağı değerler Yine altmış dört ve seksen bir arasındadır. altmış dördün tam kökü sekizdi. seksen birin tam kökü de dokuz sayısına eşitti. Şimdi yetmiş beş sayısı kime daha yakın? Tabii ki seksen bire daha yakın. Şuraya sekiz buçuğu yine yazalım. O zaman bu yetmiş beş sayısının yaklaşık değeri şurada bir yerde. Tahmin edin, sallayabilirsiniz. sekiz nokta mesela ne diyebiliriz? sekiz nokta altı gibi bir değer alabilir gibi söyleyebiliriz. Sınavda da şöyle bir soru geldi zaten. Mesela diyelim ki kök yetmiş beş ayakkabısı olsun. Bu ayakkabısı alabileceği değerler ne olabilir diye söylediği zaman alabileceği değerler sekiz ve dokuz metre arasında ve santimetre arasında bir değer alabilir diyebiliriz. Kök yirmi sekize bakalım. Bunun yaklaşık değeri kök yirmi beş ile kök otuz altı arasındadır. Peki yirmi sekiz kime daha yakın? yirmi beşe daha yakın. Yani beş ve altı arasında bir değer alacak. Kime daha yakın? beşe daha yakın olduğu için yani şu aralıkta bir yere gelecek. Ortalama değerimiz ise bu arada bir değer alacağı için yani beş nokta bilmem ne diyebiliriz. beş nokta iki diyebiliriz. beş nokta bir diyebiliriz. Bu şekilde bir değer alabiliriz. Devam ediyorum. Kök yüz sekiz sayısına bakalım. Bunun yaklaşık değeri çocuklar, e, yaklaşık değeri yüz ile yüz yirmi bir arasındaydı. yüz yirmi birin tam kökü neydi? on bir sayısına eşitti. yüzün tam kökü değeri neydi? ona eşitti. Yine bu aralığa bir bakalım. yüz sekiz kime daha yakın? yüze daha yakın. Yani şuraya da on buçuk dersek şu arada bir şey alacak. Yani kök yüz sekiz yaklaşık değeri nedir dediği zaman on nokta sallayabilirsiniz. üç, on nokta dört hiç önemli değil. Bu aralıkta bir değer alabilir. Yani bu adamın boyu mesela yüz sekiz ise yaklaşık ne alır dediğimiz zaman on ile on bir arasında on nokta üç diyebilirsiniz örneğin. Soruları çok rahat sonuca bizi götürür. Son olarak da kök yüz elliye bakalım. Şimdi kök yüz elli sayısında çocuklar hangi tam kökler arasında? yüz kırk dört sayısı ile yüz altmış dokuz sayısı arasındadır. Peki yüz kırk dördün tam kökü nedir? on iki. yüz altmış dokuzun tam kökü nedir? on üç. Yaklaşık olarak ne değeri alabiliriz biz? on ikiye daha yakın olduğu için şöyle on iki buçuk diyelim. Yani şu arada bir yer, bir değer alabiliriz. Şu şekilde bir değerimiz oluşabilir. Evet, devam edelim. Buraya da geçtik. Evet, şimdi burada sıralama sorularında genellikle e, mesela hangisi daha büyük, hangisi daha küçük soruları yapabilmemiz için bunları kökün içine almamız gerekiyor. Kökün içine alırken örneğin üç kök iki sayısını kök içine alırken neye dikkat ediyoruz? Şu dışarıdaki sayının yazarken kendisiyle çarpıyoruz. Yani üçün karesini alıyoruz. Yani üç çarpı üç diyoruz. Bu da eşittir dokuz. Yani kök içine yazarken ikimi aynen yazıyorum. Bunu farklı bir renkle yazalım. Şu üçü ne yapıyorum? Karesini aldığım zaman çarpı dokuz diye yazıyorum. Bu dışarıdan içeri geldi. Sonra bunu çarptığımızda bu cevabı ne olacaktır? Kök on sekiz olacaktır. Böylece küçük mü büyük mü söyledikleri zaman bunu ayırt edebiliriz. Şuna bakalım. iki kök beş değerini alalım. Dışarıda olan sayının neyini alacağız? Karesini alacağız. Hemen yazıyorum. beşimi yazdım. ikinin karesini yazıyorum ve kökün içine girmiş oluyor. Girdikten sonra ikinin karesi neye eşit olacak? ikinin karesi dörde eşit olacak. dört ile beşi çarptığımda cevabı ne bulacağım? yirmi bulacağım. Bize ne sorabilir? Kök on sekiz sayısı mı daha büyük? Kök yirmi sayısı mı daha büyük? Bu soruda böyle sorduğu zaman ne diyebiliriz? Kök yirmi kök on sekizden daha büyük diyebiliriz. Ama bize üç kök iki mi daha büyük, iki kök beş mi daha büyük dediği zaman bunu algılayamayabiliriz. Kökün içine aldıktan sonra diyebiliriz. Kök iki kök beş üç kök ikiden daha büyüktür diyebiliriz. Evet, siliyorum burayı. Şuna bakalım. üç kök beş demiş. Yine ben kök beşimi yazıyorum. Dışarıda olan bu üç sayısının karesini içeri yazıyorum. Yani üç kere üç dokuz. Sonra bunun içeri alınmış şekli ne olacaktır? Kök kırk beş sayısına eşit olacaktır. Şuna bakalım. Şu beşi aldım. Çarpı. Yine buradaki beşin karesini yazıyorum. Çarpımı da ne olacaktır? yüz yirmi beş.
Evet, kök yediyi yine yazıyorum. Dışarıda olan bu sayımı kökün içine yazıyorum. Karesi ne yapacaktır? dört. Cevap ne olacaktır? Kök yirmi sekiz. Şuna bakalım. üçümü yazdım. Dışarıdaki olan sayının karesini yazıyorum. Yani üçün karesi ne yapacaktır? dokuz. Buradan da cevabımız ne yapacaktır? Kök yirmi yedi. Şimdi şu sorunun büyükten küçüğe doğru sıralamasını yapalım. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buna C diyelim. Buna da D diyelim. A sayısının yaklaşık değerini bulalım. dört kök beşin yaklaşık değeri ne olacaktır? beşi aynen yazıyorum. Dışarıda olan bu sayını kendisiyle çarpıyorum. Yani dört kere dört on altı diye yazıyorum. Cevabım da ne oldu o zaman? Kök seksen. A'yı bulduk. Şimdi B'ye bakalım. yedi kök iki sayısını yazdım. iki sayısını yazıyorum. yedinin karesi ne olacaktır? yedi kere yedi kırk dokuz olacaktır. Buradan da cevabımız çarptığım zaman doksan sekize eşit olacaktır. C bulalım. iki kök sekiz değerimiz var. sekizimi yazıyorum. Evet, yine bunun karesini alıyoruz çocuklar. İçeriye aldığımız zaman ikinin karesi ne yapacaktır? dört. Buradan da otuz iki sayısına eşit olacaktır. üç kök altıya bakalım. altı sayısını yazıyorum. Bu dışarıdaki sayının karesini yazıyorum. üç kere üç dokuz. Çarptığımızda da kök ne yaptı? elli dört. Evet. En büyük sayımız B oldu. Daha sonra A büyük. Sonra Denizli büyük. Sonra C büyük. Ne yaptık? Sıralama sorularını yapabilmemiz için bütün sayıları ne içine aldık? Kök içine aldık. Biz buna ne diyoruz? Kök içine alma yöntemi diyebiliriz. Ve bunu da genellikle ne yapıyoruz? Sıralama sorularında kullanabiliriz. Veya kök sekseni bulup bunun yaklaşık değerini de bulabilirsiniz. Ne yapıyorduk? Kök seksen bir ile kök yüz diyorduk tam kökleri. O zaman ne diyebiliriz? Bu sayı dokuz ile on arasında diyebiliriz. Yine bunun için ne yapıyoruz? Kökün içine almamız gerekecek.
Evet, şimdi de kökten çıkarma işlemlerimizi yapalım. Bakayım şurada. Evet. Şimdi kök üç yüz yirmi sayısını bize diyor ki kök A ve kök B şeklinde yazın desin. Bunu nasıl yapabiliriz? üç yüz yirmi sayısını yazıyorum kökün içine. Bunun hemen asal çarpanlarına ayırıyorum. Evet, asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm yüz altmış. ikiye böldüm seksen. ikiye böldüm kırk. ikiye böldüm yirmi. ikiye böldüm on. ikiye böldüm beş. beşe böldüm bir. Kural neydi? İki tane olanı kökün dışına alabiliriz. Şöyle. Bunu da alabiliriz. Ama bu sayıyı alamadık kökün dışına. Dışına alamadık. İçine e, yazacağız mecburen. Hemen kökümü yazıyorum. Bu kök beş sayısını kökün içine yazmak zorundayım. Çünkü bu çıkamadı. Diğer çıkan sayılarımızı çarpabiliriz. Çarpalım. iki çarpı iki dört. dört kere iki de ne yapacaktır? sekiz. O zaman bu cevabımız ne olacaktır? sekiz kök beş sayısına eşit olacaktır. Evet, bu videoyu durdurup yine kendiniz çarpanlarına ayırabilirsiniz. Ben devam edeyim. Ee, sekiz yüzü alalım bu sefer de. Şusunu, şunu yapalım. Evet. Çarpanlarına ayırıyorum yine. ikiye böldüm dört yüz. ikiye böldüm iki yüz. ikiye böldüm yüz. ikiye böldüm elli. ikiye böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Buna bakalım. Bunları birleştirdim. Şunları da birleştirebilirim. Ve şunları da birleştirebilirim. İçeride kalan sayımız şu oldu. O zaman kökümü yazıyorum. İçeri yazacağım sayı bu olacak. Şöyle gösterelim. Şuraya iki sayısını yazıyorum. Şunları çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Ve bizim cevabımız ne olacaktır? Pardon, şurası beş olacaktı. Şurayı silelim. Yanlış yazdık bunu. Evet. Şurası beş olacak. Şunu da silelim. Evet. E, içeride olan sayımız iki. Şunları çarptığımız zaman da cevap ne olacak? yirmi kök iki olacak.
Evet, devam edelim. Şimdi de bin iki yüz sayısını alalım. Siz de kendiniz deftere bunu yapabilirsiniz. Evet, ikiye bölüyorum altı yüz. ikiye bölüyorum üç yüz. ikiye bölüyorum yüz elli. ikiye böldüm yetmiş beş. üçe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Şimdi bu çıktı. Bu da çıktı ve bu da çıktı. Çıkmayan şu oldu. üçü içeriye yazıyoruz. Çıkanları çarpacağız. Kim çıktı? beş var, iki var ve iki var. Bunların çarpımında ne oldu? yirmi oldu. O zaman bizim kök bin iki yüz kökten çıkmış hali, yani kök A B şeklinde yazılmış hali ne olacak? yirmi kök üç olacak. Devam edelim. Evet, buradan bu sefer bin sekiz yüzü alalım. bin sekiz yüz sayısını alalım. Yine çarpandan ayıracağız. ikiye böldük dokuz yüz. ikiye böldük dört yüz elli. ikiye böldük iki yüz yirmi beş. üçe böldük yetmiş beş. beşe böldük, pardon yine üçe böleceğiz. üçe böldük yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir. Şimdi buraya bakalım. Şu çıkabilir. iki tane üç var. Şurası üç olacak. Şu da çıkabilir. Ve şu beş de çıkabilir. İçeride kalan sayımız şu. İyicene belli edelim. Şöyle kökümü çizdim. Bunu getiriyorum. Bunun içine yazıyorum. Kalan sayılarımızı da dışarıya yazalım. Evet. iki kere beş on. üç ile çarptık otuz. Demek ki bunu kök A B şeklinde nasıl yazıyormuşuz? otuz kök iki diye yazabiliriz. Evet, devam edelim. Bir de üç yüz yetmiş beşi yapalım. Şöyle.
Evet, üçe bölüyoruz bunu. yüz yirmi beş diyoruz. beşe böldük yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir. Kökten çıkmış haline bakalım. Bu çıktı kökten. Çıkamayanlar şu ikisi. Hemen kökümü çizdim. İkisini çarpıyorum. Çarparak getirip buraya yazıyorum. Yani ne oldu? Burası on beş oldu. Çıkan sayımızı da dışarı yazıyoruz. O da şu olacak. Çıkan sayımız. Onu da dışarı yazdım. Yine bu sayıyı beş kök on beş diye yazdık. Yani kök A B diye ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz.